Arduino kart çeşitleri ve özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, birçok kart çeşidi var Arduino'nun. Ee, Uno, Leonardo, F-, F I O, e, Ethernet, Pro, Pro Mini, Nano, Mega, Lilipad. E, terimlere gelecek olursak, şimdi çeşitleri söylemeden önce üç tane terimden bahsetmek istiyorum size. Kartlar arasında değişen bir flash bellek, yani flash memory dediğimiz bir terim var. Bir S RAM, yani static RAM dediğimiz S RAM terimi var. Bir de E E P ROM, Electrically Erasable Programmable Read Only Memory. E E P ROM'la E E P ROM farklı. İkisi E ve E'li. Ee, bir tanesi ışıkla silinirken bir tanesi ge-, elektrik yardımıyla silinebiliyor. İşlevleri aynı ama farklı şeyler. E E P ROM diyebiliriz siz bunu şimdilik. Karşılaştırma türü: flash bellek program kodunu tutar. S RAM geçici değişkenleri, E E P ROM kalıcı verileri. Ee, boyutları bu şekilde söylenmiş. Ömürleri, yazma döngüleri söylenmiş. Okuma hızı en hızlı olan S RAM'dir arkadaşlar. E, E P ROM en yavaş olandır. Şimdi flash, bunların ne olduğunu tek tek değineceğim. Flash bellek ne işe yarar? Program kodunun saklandığı kalıcı bellek türüdür. Yazdığımız program burada tutuluyor. Aa, mikro denetleyici kapansa bile silinmiyor. Arduino'nun içinde kalıyor. Kalıcıdır. on bin ile yüz bin yazma döngüsüne sahiptir. Sonra bozuluyor. Uno'da işte otuz iki kilobayt flash bellek bulunur. Yaklaşık sıfır nokta beşi bootloader tarafından kullanılır. Ee, S RAM'e gelecek olursak bu ne işe yarar? Arduino çalışırken değişkenlerin ve geçici verilerin saklandığı bellek türüdür. Program çalıştığında buradaki veriler sürekli değişir. Ekrandaki veriler, yani yanımızdaki S RAM gibi düşünebiliriz. Mutfakta yanımızdaki tezgah gibi düşünebiliriz. Mikro denetleyici kapandığında bunun içindeki veriler silinir. Yani bu S RAM aslında mikro denetleyici çalışırken tutulan verilerdir. Kapandığında silinir burada tutulan. Mesela çalışırken değişkenin içine sekiz verisi geldi. Program kapandı. Bunun içindeki veriler silinir. Geçicidir. Yani volatile. Güç kesildiğinde veriler kaybolur. Çok hızlıdır. Mikro denetleyicinin çalışmasını hızlandırır. Az miktarda bulunur. Arduino'da sadece iki kilobayt bulunur. Değişkenler burada saklanır. Mesela int on a ifadesi, diziler, stringler, bunlar burada saklanır, saklanır ve veri tüketir. S RAM küçükse genelde küçük S RAM'lerde, e, görüntü, e, vermek, L C D ekran çalıştırmak daha zor olur arkadaşlar. Şimdi E E P ROM'a gelebilecek olursak, Electrically Erasable Programmable Read Only Memory'dir. Ne işe yarar bu E E P ROM? Program kapanıp açılsa bile korunması gereken küçük miktardaki verileri saklamak için kullanılır.
Örneğin bir cihazın son ayarlarını kaydeder. Mesela kurtarma, geri yükleme, resetleme ayarları. Yani bu kartımız bozuldu, resetleyeceğiz, boot ayarları. Bunları saklar. Güç kesilse bile veriler kullanılır. Genellikle yüz bin yazma döngüsü. Arduino Uno'da sadece bir kilobayt E E P ROM bulunur. Bir sayaç yaptığınızı düşünün ve sistem kapansa bile son değeri saklamak istiyorsunuz. E E P ROM kullanarak bu değeri koruyabilirsiniz. Yani bu en böyle korunaklı yerdir diye düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Şimdi Arduino Uno'da voltajlar, analog giriş sayısı, dijital giriş sayısı, flash, S RAM, U S B çipi, öne çıkan özellikler bunlar bu şekilde. Arduino Mega'da aynı şekilde bu şekilde. Arduino yine yeni başlayanlar için en uygun model. Arduino Mega büyük projeler için daha fazla gi-, pin giriş ve çıkışı var, onun için uygun. Arduino Nano Uno ile aynı özelliklere sahip ancak küçük boyutta, yani yer tutmasın diye. Mikro klavye ve mouse emülasyonu yapılabilir diyor. Yani çok küçüktür mikro genelde. Çok küçük projelerde kullanılır genelde. Yani çok küçük bir yere sıkıştırmak için kullanılabilir. Arduino Leonardo U S B bağlantısını klavye fare olarak kullanılabilir. Yani Leonardo'yu bilgisayara klavye veya fare olarak tanıtabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Bir, e, simülatör yapıyorsunuz. Uçuş simülatör aygıtı ya da bir stream yayın desktop stream, e, yayın klavyesi yapıyorsunuz. Ayrı bir pinli klavye yapıyorsunuz. Bu şekilde tanıtabiliyorsunuz. Arduino Due çok güçlüdür ancak yalnızca üç nokta üç volt ile çalışır. beş volt uyumsuzdur. Ee, ama güçlüdür. E, flash belleği, S RAM'i vesaire bunlar güçlüdür. Pinleri gene. Arduino Pro, Pro Mini küçük ve düşük güç tüketimli projeler için idealdir. Az güç tüketimi için. Arduino Zero daha güçlü işlem kapasitesi ve dahili dijital analog konvertör çıkışı ile ses projelerinde kullanılır. Dijital analog konvertör ve analog dijital konvertör diye bir terim var. Dijitalden analoğa çevirme, analogdan dijitale çevirme. Ee, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buna burada bahsetmiş olayım. Projenin devamında bahsetmeyeyim. Hemen mesela dijital sinyaliniz var. Onu analoğa çeviriyorsunuz. Bu dijital analog konvertör. Analog sinyaliniz var. Onu dijitale çeviriyorsunuz. Bu e, analog dijital sinyal e, konvertör. Yani A D C. İleride sinyallere değinirken bir daha üstünden geçeriz. Arduino Yun e, Wi-Fi ve Linux desteğiyle nesnelerin internet projelerinde uygundur. Arduino M K R serisi I O T projeleri için geliştirilmiştir genelde.
Şimdi hangi Arduino kartı seçilmeli? Yeni başlayanlarda Uno ve Nano, büyük projelerde Mega, küçük projelerde Pro Mini, Nano, kablosuz bağlantılarda, endüstriyel kontrollerde, klavye veya fare emülasyonu dediği şey bilgisayara klavye veya fare olarak tanıtabiliyorsunuz. Leonardo'yu da tanıtırsanız Micro'yu da tanıtabilirsiniz. Burada e, bunları seçmelisiniz arkadaşlar. Bu slaytım da bu kadardı.